Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yine Mali ile birlikte efsane bir video çekmeye karar verdik ve
Aha, Tameci Griff'i buldum, tamamdır.
ha tamam. E, bu bölümde arkadaşlar şahsım adına söylüyorum ki beş ölüm garantiliyim. <laughs> Bu sefer.
Ben bu bölüm ölürsen seni terk ediyorum abi.
Oğlum geçen bölüm nasıl? Abi base'leri,
Hayvanlara falan da kullanmana izin vermiyorum. Git yürüyerek git.
base'leri ayırıyoruz düşman kabile olarak artık sunucuda.
<chuckles> Raid atacağım sana.
<laughs> Şimdi Mehmet Ali kardeşim, benim kibble'ım yok.
<chuckles>
Kibble'ım var mı?
Var. Geçen yaptığım vardı.
O zaman ben şimdi e, T M G Griff'e binip gidiyorum abi, tamam mı?
Bu sene yaptım.
Sonra bana deme yani nereye gidiyorum diye. Arayayım, aramaya gidiyorum ben direkt. Geçen bölüm biraz e, kötü şeyler yaşadım.
Tam peşinden geliyorum ben.
Mehmet Ali şurada Argen var, Argen gel oğlum, ben bunu elim bunu zaten kaç bölümdür burada duruyor.
Sana sahip çıkmam lazım. O Argen spam'ını biliyoruz zaten.
Şurada şurada kaç bölümdür duruyor o ya.
Hay.
Görüp görüp aha Nameless ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun orada? Lan Mehmet Ali bu oyuna başladığımızda bunlar ne kadar tehlikeliydi ya. Biz var ya.
Hepsi tek atıyordu ya bize.
He la.
Korkuyorduk hepsinden.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Aa bak şu birim şu galiba. Aa bu.
Ver.
Çok temiz abi.
Hani?
Önünde. Geçtin gidiyorsun oğlum. Nereye gidiyorsun? Düşürüyorum bunu.
Ha bu mu?
Elektriği ver. Hazır ol. Elektrikçi. Çok basit olacak bu ya. O kadar zorlanmayız bunda. Bir dakika. Kendimi şuraya bir ayarlayayım.
Yalnız hayvan ölecek sanki. Bu hayvan ne canı az?
Yok yok yok. O zaten vuran, vurmuş, sen az vuruyorsun. Öldüremezsin onu ya.
Vuracağım mı artık?
Ne oluyor oğlum? Ses yırtılması oldu. Korkuyorum böyle şeylerde ya.
Hmm, aynen.
Sende de oldu mu?
Oldu oldu.
Son.
Bıraktım.
A, vurma. Ya ne kadar basit ya. Kardeşim ve ezik hayvan olmayın, tamam mı? Ne oluyor Mehmet Ali? Mehmet Ali mevzu mu var? Kafaya sıkarım onu ha. Mehmet Ali Kibble sen de niye oyun oynuyorsun orada? Gelsene şuraya.
Ee, doğru. Çok basit oldu.
Kardeşim bu elimizin altındaydı. Bunu bunun burada olduğunu biliyordum çünkü.
Nasıl bir Argentavis merak ediyorum. Ha. Biz hiç Argentavis almadık değil mi?
Aynen yok. Bu seride ilk defa Argen alıyoruz bu arada. Bunu ben kozalıyorum. Direkt ikinciyi bulalım. İkisini bir beraber şeyde deneyelim bence.
Ki o ne, aşağıda taşlar maçlar kırılıyor.
Normal deneyip bir dakika gidip hemen bakalım. Kontrol edelim abi.
Ne oluyor orada?
Ekibi yollayalım. Ekibi yollayalım abi. Sakin ol abi.
Alfa ne oluyor Alfa?
Hayırdır Alfa?
Ne yapıyorsun?
Ha. Ben <laughs> donduruyorum, sen elektrik hayvan mal oldu orada. Ne oldu lan?
Adam ol adam.
Öyle artistik yapmayacaksınız burada.
Terbiyesiz burada çoluk çocuğu hareket yapıyor.
Aynen öyle. Abi base'i ne zaman taşıyacağız Mali?
Base bitti aslında. Bir tek hayvanları taşımamız şey hayvanlar orada duracak gene.
Hangi base ya?
Ona
Neresi?
çöle yaptım ya base'i.
Şu an gidip bakabiliyor muyuz?
Bakabiliriz. Ama ikinci hayvan aldıktan sonra.
Bakalım. O zaman birimiz oraya ışınlanalım. Çölden arasın, birimiz buradan arasın abi. Bence.
Öyle mi yapar?
Aynen aynen. Ben çöle gidiyorum. Ben, ben hem yeni ev diyor. Oğlum duvar işareti var lan. Kim koydu onu oraya?
Ben
Nasıl koydun?
bilmiyorum ki.
Base'in base olduğunu göstermek amaçlı.
<laughs> Ama hayvanla ışınlanma. Ta-
Oo, kardeşim. Oğlum sen ışınlayıcıyı duvara nasıl soktun lan? Duvara yapışık.
Şşş, bizde. Oha Hakan.
Ne o, ne oldu ne?
Çabuk gel.
Geliyor.
Celestial Dire bir. Hemen burada gittiğin yerde.
Kaç kaç level?
yüz kırk beş.
Tamam olur. Abi leveli. Oğlum niye bu kadar çabuk bulduk ya?
Aa kar yağıyor. Kar yağıyor lan.
Nasıl kar yağıyor? Bende niye hiçbir görsel efekt yok?
Ha, bildiğin kar yağıyor.
Bilgisayarım kötü diye mi?
Şu an kar yağıyor oyunda.
Ha yok, kar değil bu ya. Toz fırtınası abi bu. Kar değil bu. Böyle kar mı olur?
Hayır abi bildiğin şu an bende kar yağıyor. Bak sen kapalı olabilir sende efektler.
Bende de kar yağıyormuş. Yok kar yağıyormuş bende de. Bu arada beni niye indirttin? Nerede Dire bir ya?
Solda bir şey var, ne var? Alfa Griffin yüz kırk.
Şu Dire bir şu ilerideki mi?
Bak şu şu bak. Gördün mü?
Evet gördüm. Ver abi gazı. Ver gazı başlayayım. Ver ver ver.
Bir dakika abi.
Oyalama oyalama oyalama. Hey dostum. Hadi dostum hadi dostum.
Sen ilk önce donduracaksın.
Do- yerde hayvan niye dondurayım? Git ver elektriği. Nasıl tarıyorum yalnız, hayvan aklı gidiyor. Oğlum diyor ne oluyor? Bir yerden hasar yiyorum ama diyor.
Tutsa dövecek bizi de.
Vallahi var ya bir bıraksana ağız burun gider biliyor musun? Ne oluyor lan?
Hadi vur hadi.
Cephane yok mu? Bekle, ne demek yok. Ben de olmaz oğlum. Ben her zaman dolu gezerim aslan. O kadar cephaneyi biz boşuna mı yaptık koçum? Bir dakika Mehmet Ali. Elektriği kesme. Ya biz de çok kolaya kaçıyoruz be Mehmet Ali. Böyle olmuyor ya. Abi öbür türlü de ölüp duruyorum ya.
Allah Hakan. Hayır.
Oo, bir dakika.
Dondur, dur, çabuk dondur dondur dondur. Onu sadece primali dondur. Öbürünü dondurma.
Bir dakika. Donmuyor. Önündeki donuyor, o donmuyor. Oğlum bırak lan adamı. Adamı bırak lan. Bırak lan adamı. Celestial de kaçma modunda şu an biliyor musun? Abi olay anlamadı hayvan. Onu donduruyorum ölmesi için daha kolay ölsün diye. Hadi kaçalım, öldü.
Ya o.
Mehmet Ali kardeşim. Pusuya düşürüldük ya. Ben yine geri base'e gidiyorum.
Yani niye?
Çölü bir gezmek istiyorum abi. Çöl havası almak istiyorum ya.
Aa Hakan gitme gitme gel. yüz kırk var burada gel.
Ya yine yine buldu ya. Ayı mı o da?
Hey hemen bunun yanında.
Allah Allah. Oğlum ne oluyor burası? Ayı cenneti mi ya? Ulan o kadar da mermi sıkmıştım biliyor musun Mehmet Ali?
Gel ışınlan bana.
Geliyorum bir dakika Mehmet Ali. Mehmet Ali Prime'ın da orada, orada olmasın sonra bizi dövmesin.
Bunun canı azmış. Yok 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 yok.
Abi dur, ışınlanıyorum sana, bulamadım seni. Sonra ağzımızı burnumuzu kırıyorlar, gelip hayvanımızı kesiyorlar.
Ya gel bir şey olmaz.
Geldim kardeşim, bir bekle be kardeşim. Selamun aleyküm dayı.
Bu hayvanı dövmüşler ama.
Bu hayvan bir dayak yemiş belli. on altı K torpor basıyor bu elimdeki ya. Bu iyi değil ya. Ulan çek diyor orijinle sık diyor kafaya bir tane. Toksik nasıl abi? Toksik iyi sıkıyor mu bakayım?
Sen dondursana be.
Bir dakika. Ben donduruyorum. Evet. Sık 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 sık. Tamam, bu kaçma modunda.
Tamam kaçıyor şu an ya.
Bir daha donduracağım ben yine de. Ne olur ne olmaz diye. Sen bir sık abi. Zorla aldık biliyor musun? Yani <laughs> sen bir inat ettik bunu almaya. Lan. Lan oğlum Griffin ne oluyor lan? Al abi al abi. Hemen ayarını yapıp gidelim abi. Kibble'ım yok benim. iki yüz dokuz güzel.
Sen şey şeyde ne yaparken? Ee,
Eğerleri ben yapıp geleyim ya.
aynen ben çöle doğru gidiyorum.
Kardeşim teke geçmişiz ya. Benim haberim bile yok. Mehmet Ali böyle olmaz ya.
Oo, evdeki tüm tekleri bitirdim.
Tek mi?
Şey elementleri.
Elementtir o. Benim üstümde bile element var şu an. Boss kesip duruyor sürekli. Element oluyor ya. Şimdi bunların eğerlerini bir öğreniverelim. Bu hayvanlar değerli. Şimdi neydi abi? Ee, Keles yazacağız. Dire bir. Wyvern değil. Seeker değil. Avlu değil. Argendi. Değil mi? Şimdi Mehmet Ali kardeşim. Abi. Keles yazalım yine şuraya. Şu Argen mi? Yok, şu mu Argen? Bir tane bundan ver. Bir tane Dire bir ver. Ne eksik? Heh, eksik yok, tamam. Yaptım. Nereye geleyim ben şimdi? Bunları bir normal test edelim. Sonra araya götürelim bence.
Bence direkt arenaya test edelim abi.
Yok bir gezelim abi hayvanlarla. Bir adım atsınlar ya. Bir sakin ol.
O zaman tam gene yan- yanıma gelsen.
Geliyorum. Hayvanlar bir dışarı yüzü görsün. Hemen böyle arenaya kapatmayalım yani. Öyle olmaz kardeşim ya. At abi hayvanını. Bir de skill'lerini falan test edelim. Daha skill'lerini de bilmiyoruz. Dair bir at. Çok iyisin. Gayet iyiydi.
Nirvana'da ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Hata yapıyorlar, hata. İki buçuk milyon canı var Orkan bunun.
Aynen onun çok. Bu da bir nokta altı milyon da bunun var yani.
Buna bir hasar daha verdim ben. E pardon, bir can. Bakalım bu iyi, taş kırıyor, iyi.
Şimdi abi şöyle ben kırabiliyor muyum bu arada lan Mali? Bir dakika. Ben de kırabiliyorum. <laughs> elli k düz vuruyor. Güzel.
Tam hızlanınca ne vuruyor?
Oo lan. Ne oluyor lan? Oo, bunun skill'i çok iyiymiş. Bu ne abi? Bu yerde bir şey yapıyor musun lan sen bunu?
Oha!
Mehmet Ali ben baksana ne yapıyorum lan? Kokluyorum füze havan topları.
Kanat kanat mı fırlatıyor? Ne yapıyor lan?
Bir şey söyleyeyim mi? Yerde yerde otururken güzel yapıyor bunu. He, tamam şimdi ben anladım. Bir dakika.
Bakayım, ben hiç skill denemedim.
Bir can.
Üflüyor.
Staminası niye bu kadar çabuk bitti bunun? Sen bir skill atsana ben seni göreyim ya.
Sağ klik üflüyor.
Tamam. C T R L X C.
C. Ne oluyor lan?
Ova. Oo bak güzel skill ha. Ayağa kalkıp bir de yap. Lan! Oğlum düştüm lan. Evet Ali.
C T R L'de bir şey yok. X'te bir şey yok.
Kardeşim beni düşürdü ya. Dur atma atma dur beni düşürüyor ya.
Ne oluyor lan?
Hayvan psycho çıktı.
Dur ben buna şimdi şey X P pot yedireceğim.
X P pot benim de var. Aynen ben de yediriyorum. iki buçuk milyon cana bir can vereceğim. Bir stamina. Stamina'yı power up nasıl yaptığını biliyor musun? Bak.
C T R L.
C T R L C. C T R L artı C yap.
Şunların canını vereyim.
C T R L artı C yapınca hayvanın üstünde power up yapıyor. Hayvanda şu an yirmi k hasar var. üç milyon can var lan. Oğlum çok psycho bir şey oldu bu.
Os!
bir milyon vuruyor. Düz vuruşu mu?
Evet.
He. Koşup hızlanıp vurma var mı yoksa düz bir milyon?
Bakayım, deneyeyim.
Oğlum ben yine can potlarımı kaybetmişim ya. Ya Mehmet Ali sen gerçekten beni bitirdin ya.
Yok, aynı.
Can potlarımı kaybetmişim kardeşim ya. Oba. Oğlum atma şunu atma ben. Ben ne yapacağım şimdi bu halde?
<laughs>
Can potu ver, can potu.
Nerede?
Ağzını kırarım ha.
Can potu bende değil mi?
Ver kardeşim ver, sen de bitmez. Üretici firmasın sen ya.
Hayır, hepsini attım.
Al lan kaç bir şey olmaz, kaç kaç. Ah be, yarısı gitti.
Ehe.
Mehmet Ali. Hadi gel arenaya sokalım bu hayvanları. Bak bu hayvanlar hak ediyor bence. Oo bir dakika.
Sen ayıyı deneyecek misin?
Demonic Reaper bu ne lan?
Gel bir ayıyı dene.
Ayı aynen bence de ayıyı ben hiç denemedim. Ayının düz vuruş. Benim düz vuruşum kaç? iki yüz mü? Oğlum. <laughs> Ayı reis. Geldim ayı reis. Mehmet Ali bak benden uzak dur. Vurdu mu düşürüyor abi. Ya.
<laughs>
Allah Allah. Benimle niye uğraşıyorsunuz abi hayran ya? yüz elli altı K.
Aa, bunun patlaması da varmış.
Oğlum o da güzel. O aynen bir de kendi etrafında patlıyor değil mi? Onu ben denemeyi unuttum. Az vuruyor ya sanki.
Az vuruyor ya.
Abi bu güzel ya. Şuna baksana bir sürü ok fırlatıyor lan. Elektrikli ok. Sevdim o hayvanı da. Bu C T L ne yap? C değil. C mi? C ha. Oba.
Düştüm. Bana niye attın?
Sana atmadım ki. Düşürüyor diyorum sana. Bayağı bildiğin düşürüyor hayvan. Bu hayvan nereye, nereye, nasıl vuruyor ben anlamadım. Bir dakika şöyle ileri doğru atsam. Uzaklaş bak. Kime atıyor oğlum bu? Gözükmüyor ki kime attı.
Yine bana. Hadi deneyek artık.
Koza koza. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana atmıyorum. Bak bunun belli bir kapsam alanı var. Girdiğin an tam tepeme atarsam ne oluyor Mehmet Ali? Tam tepeme atarsam tam tepeme düşüyor.
Hadi gel arenaya gel.
Geliyorum abi. Dur ışınlanıyorum direkt.
Aha arenaya mantis sıkışmış. Teyim teyim.
<laughs> Mantis mi? Dur. Yeni arena. Arkadaşlar yeni arenaya gidiyoruz. Bakalım testimizi yapacağız. Mehmet Ali. Dur abi bekle. Orijinler sende mi?
He.
Tamam. Şimdi tek tek mi deneyelim? İkimiz de mi dalalım? Hasar testini yapalım.
İlk bir sen vur onunla.
Tamam sen Argen'le köşeye geç o zaman.
Tamam mı? Yok sen ilk argeni al.
Argen'i mi deneyeyim önce?
Aynen ondan sonra şeyi al.
Tamam.
Ben atıyorum bunu buradan.
Ver abi.
Ondan sonra kaçacağım dışarı doğru.
At bakayım. Ya abi dur o zaman. Dayı biri al, kozaya alalım. Aldım. Tamam at, at abi. Bana doğru at ama. Heh. Bu kim lan? Spino. Oğlum sen. Oha.
Sen ne diyorsun? Oo Hakan nasıl vuruyor?
Oha oha oha.
Çık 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 çık. Ya çıkma.
O da bana vuruyor yalnız.
Çıkma çıkma.
Ama bir şey söyleyeyim, çok fazla vurdum Mehmet Ali. Cana baksana. Kaç milyon vurdum lan? on. Matematik öldü. on beş. on yedi milyon hasar verdim tek skill'de. Orijinin aklı gitti. Ne oluyor lan dedi. Oğlum sen kimsin lan? Orijin belası.
Gel gel dışarı çık ayıyı den.
Abi. Bu çok iyi vuruyor yalnız ha. Ama dibindeyken herhalde. Yani havadayken dağıtıyor değil mi okları?
Ayının o patlamasını merak ediyorum ben şu an.
Tamam. Bir daha iyi deneyeceğiz. Bir saniye. Ee,
Sen cam potları al Argen'deki.
alayım mı? Evet. Aldım. Şimdi ayıyı atıp anında binmem lazım. Yoksa bu beni tekler. Çok baksana abi nasıl okluyor orayı. Mehmet Ali C'ye bas yerdeyken. C'ye basma özel skill'i C'de. Yerdeyken C, havadayken X abi. Gördün mü? Dimdirek düz, düzünü atıyor yani.
Oha.
Oğlum bu bana vuracak lan. O nasıl kesti lan dışarıyı? Sen şunu bir oyalasana, arkadan gireyim de ağız burun dalayım şuna. Bekle oğlum bekle, abin geldi bekle. Selamun aleyküm kardeş. Gel lan buraya. Ayıyı delirttiniz lan. Abo. Nasıl vuruyor lan ayı?
Oha yüz elli beş K vuruyor.
Öldü oğlum hayvan. Hasara bak.
Ayı mı öldü?
Hayır hayır baksana Spino'nun canına. İyi izle Spino'yu.
Nasıl ya?
Spino'nun canına bak. Bak şimdi Spino'nun canına. Oğlum ne oluyor lan?
Kaçıyor mu?
yirmi milyondan fazla vuruyor bu şu anda. Kardeşim biz de böyle oğlum. Var ya çok iyi teyimler yaptık ya.
Ayı ya.
otuz altı milyona tek atacak. İzle. Bak.
Gidiyor. iki milyon iki milyon gidiyor Arkan.
Bitti abi.
Aa öldü.
O abi bu hayvan özellikle ayı Argen de güzel bu arada. Oğlum biz var ya çok iyi seçim yapmışız biliyor musun? Teyim konusunda. Gerçi bizim şansımız ayıya çok direttin. Herhalde ondan içine mi doğdu nedir?
O yüz kırk beşi alsak demek ki daha fazla hasarımız olacak.
Aynen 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 inanılmaz bir şey yapar. Başka var mı abi orijinalinde?
Var. Daha dört beş tane daha var.
Atalım mı istersen? Ya da sen bilirsin.
Sen o zaman Argen'e bin. Argen'e dene bir de.
Argen'i denedim, bir daha denerim abi. Argen'i sevdim ben, denerim abi. Argen de güzel, şey de çok güzel.
Attım attım attım. Geliyor geliyor. Aa,
Kayriko. Masum hayvan. Gel buraya. Argen daha hasar. Oo dokuz level atlamış Argen. Argen de şu an çok vuracak. Tam bak tam kaç vurduğunu hesap edelim.
aa bu çıktı.
Tam önemli değil o ya Mehmet Ali.
Bana vuruyor. He önemli değil.
Oğlum hayvan hem içeri girebiliyor hem dışarı çıkabiliyor. Nasıl bir base yaptın lan sen?
Ya ben büyük hayvanlar büyük dostlar.
Koskoca orijin niye?
Şuna vur şuna vur.
Bir dakika, o neye vuruyor o kadar?
Bana iki,
elli sekiz K sana.
he, iki kere elli sekiz K vurdu.
Sen de neymişsin, boss gibi geziyorsun demek ki mübarek. <laughs> İki kere elli sekiz K vurdu diye.
<laughs> Yok, yok, canım çok az.
Bak şimdi bak abini izle abini. Tam bak şu an yüz doksan dokuz milyon canı var, doğru mu abi? Bak şimdi tam burada hasar testini yapıyoruz arkadaşlar. Hasar testini gerçekleştiriyoruz. Ta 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 ta.
Bir tık az vurdu gibi ya. Niye öyle oldu? Demin daha fazla vurmuştu. Oha yüz dokuz K vurdu.
Kaçırdı sanki.
Lan oğlum sen kimsin? Bir kere daha atacağım. Gel ayıyı atayım, sen de onu dene istersen.
Şeyi aynen at.
Bir dakika, yüz seksen beş milyon. Son kez atıyorum. Kayruku buglandı zaten. yüz seksen beş milyon. Hmm. beş, altı, yedi milyon hasar veriyor abi. Öyle de. Kayrık'ta hasar azaltma var bence.
At ayıyı. Büyük ihtimalle. Ayda deneyelim bir de.
Al abi. yedi milyon C aynen.
Neydi bunun skill'i? C mi?
yedi milyon argen vurdu bakayım. yüz yetmiş yedi pardon yüz yetmiş sekiz milyondu. O ayı abi tutacak bir şey yok. Bu nasıl bir hasar lan?
Çok vuruyor.
Oğlum hayvan. Power up'ını açtın mı bu arada?
Ben düş... Yo.
Açsana power up'ını. Bekle, vurma. Bekle abi bekle. Şu hasar bir bitsin de tam net görelim ne vurduğunu. Şu an hala vuruyor çünkü. yüz beş, yüz dört, yüz, yüz iki at abi.
Bana çok fena vuruyor.
At abi yüz iki milyon. Ne yaptın Mehmet Ali?
Bilmiyorum ki.
Vurmadı abi.
C değil miydi? X miydi? C.
C, C abi. yüz iki milyon şu anda. Ne yapıyorsun? Düz vuruyorsun. doksan dokuz milyon. Power up'ın mı gitti?
Yo, power up var da vurmuyor.
Bu çok geç atıyor ya. Ha, bozuyor düz vuruşuyla seni. Dur abi dur, argane çekeyim ben onu. Selamünaleyküm dayı. Dayı. Bir bak bir şey değil. Bak bak. Oğlum bu kafayı bozdu bize. Mehmet abi dövüyor bize oğlum.
Hoş.
Lan hoş yürü. Ezik hayvan.
Dur dur.
doksan dört milyon canı vardı. Şu anda ama yine power up'sız vurdun.
Yok, power up'la vurdum.
Emin misin?
Gene power up'la vurdum.
Yok abi, ikisi de aynı üç yüz otuz üç K vuruyor. Nasıl power up'lı vuruyorsun ya?
Bir dakika. Öldü.
Ya var ya sen bunu deneyene kadar hayvan öldü ya.
<laughs>
Allah Allah. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak kafadan otuz milyon vuruyor hayvan. Hani ne power up olsun olmasın. otuz milyonu vuruyor. Çok güç.
Bu bir de full level aldı değil mi? Aynen full level aldı.
Aynı o full. Bu daha var ama buna biraz şey pot içirdim de buna bakayım üstümde var mı? İki tane small var. Başka var mı abi? Bir tane var. Vereyim onu da. Bunu da vereyim. Fullemez ama olsun.
Bakayım. Tamam şimdi fulllenir.
yirmi dokuz level atladı lan. Bu hayvan da çok vurabilir şu an. Başka orijin var mı? Son kez deneyelim mi bir?
Var.
Oğlum sen ne yaptın? Bütün orijin şeylerini yaptın mı?
Yo, beş tane yapmıştım.
Şunu çek ya. Bak sen bir dur. Sen bir dur. Ben bir hasarımı test edeyim. yüz on bir milyon canı var. Tamam dört K vuruyor. Dur abi sen vursun. Bir şey olmaz ya. yüz on bir milyon can.
Oo.
Oba. İyi vurdum yalnız ha Mehmet Ali. yüz on bir milyon oradan. on milyon da oradan vurdum. yirmi bir milyon. seksen üç milyon mu kalmıştı? yedi de oradan. yirmi sekiz milyon vurdum Mehmet Ali be. Oğlum ölecek lan. Nereye gitti o?
Öldü hayvan.
Lan düştüm lan. Aa.
<laughs> Çok iyi ya düşürmesi. Acaba Origin Wyvern'ı düşürebiliyor mu?
Aa. Celestial yumurtası düştü ayıdan.
Ayıdan değil, senden düştü.
Ayıdan düştü.
<laughs> Hayır, benden düşmez.
Baksana yumurtaya. Oğlum ayıdan düştü lan bak. Celestial Dire bir diyor.
Nasıl ya?
Ayı da Aa. Daha Celestial mutasyonları da alacağız biliyorsun değil mi?
Abi ayı hamile kalıyor.
Celestial mutasyonları da alacağız daha.
Ayı gebelik ama.
Değil değil demek Celestial'a şeyi vermişler. Acaba bunların mutasyonu ne yapar lan? Ayının özellikle.
Yeni base'i gösterdin mi?
Vurdu mu var ya. Tam gitmiştim geri geldim abi. Bir daha gidiyorum oraya. Bir orayı tekrar bir içini gezelim en azından. Sonra videoyu kapatalım. Bayağı iyi ya. Bu son ikili de sanırım jübileyi yaptık gibi geliyor bana. Oo, oo. Deniz manzaralı. Bu ne lan?
Havuz yaptım, havuz.
O. Lan nasıl çıkacağız bari buraya? Bu kadar.
Onu malzeme yetmedi.
<laughs>
<laughs>
Ya Mehmet Ali ya. Neyse tamam ben, ben biraz şurada yüzeyim dur.
Tut elimi. Elimden tut. Ben de geleyim.
Ama güzel bölümdü vallahi. Ayı çok iyi ya. Ayı var ya çok hoşuma. Oğlum Mehmet Ali buraya da mı malzemen yetmedi? Bu ne lan?
Ne?
Bu ne oğlum? Ne var burada?
Ha, o üste çıkılmaya şey yaptım ya.
Ne oluyor lan?
Dur orayı kapatayım. Aa, yok ki.
Neyse bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Var mı senin eklemek istediğin bir şeyler Mehmet Ali'ciğim?
Abi bölüm çok iyiydi. Bir dahaki bölüm zaten...
Lan Mehmet Ali.
Ne oluyor? Bir şey vuruyor.
Bizim Argen'e bir şey saldırıyor da iki yüz vuruyor yani. Argen ona dönse yanlışlıkla vursa haşatı çıkar.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan orada?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Delirttiniz lan. Evet. Sen bir şey söylüyordun en son.
Abi Dair bir çok iyi bu arada.
Dair çok ayarsız bir hasarı var ya.
De. Niye indin?
Çok ayarsız bir hasar var. Argen de güzel bence. Yani Argen de çok kötü değil, güzel yani. Kimle kıyasladığına göre değişir. Rock Drake'le kıyaslarsan güzel bence. Ondan sonra şeyden güzel. Adı neydi? Ee, Rex'ten güzel bence. Spino'dan güzel.
Abi Rock Direk'ten güzel oldu kesin. Rock Direk'ten hepsi güzel bence.
<laughs> Rock Drake. Efsane ya. Hiçbir skill yok ya. Ulan ya. Neyse bu bölümü de burada tamamlıyoruz o zaman Mehmet Ali'ciğim.
O zaman gel balkonda sonlandıralım.
Tamam kardeşim, geleyim hadi bakalım. Evet. Yalnız bu balkonda bazı mimari hatalar var ya.
E var var oraya hiç uğraşmadım biliyor musun?
Evet. Yani şöyle girdili çıktı çok gözüme batıyor biliyor musun? Bunları ayarlamam lazım. Neyse bunları bölümden sonra artık ayarlarım yavaş yavaş ya. O zaman diğer bölümlerde ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.